Merhabalar dostlar. Arkadaşlar grafiğe geçmeden önce hemen şöyle hızlıca bir bakalım habere nedir ne değildir. Aslında haber biraz can sıkıntıcı bir haber. Neden? Bakın şu ismi bakın arkadaşlar. Ali Ercan yedi yüz on iki milyon lotu var arkadaşlar. Düşünün bunu. Şimdi gelelim hemen haber ne diyor bize? Bakın haber kaçta geldi? Seans bitince mi geldi? Hemen ona bakalım. Haber yirmi üç Mayıs iki bin yirmi beş, baktığımız zaman saatte on sekiz on iki seans bitince gelmiş. Kua Granit Hayal Yapı ve Ürünleri Sanayi ve Ticaret A Ş'den pay satış bilgi formu. Arkadaşlar bugünlerde moda oldu. Önüne gelen satıyor patronlar. Vardır bir dertler ama bir de grafikte zaten yani patron iyi karar vermiş gibi düşünmemize de sebep oluyor. Pay satış bilgi formu. Bakın ne diyor? Sermaye Piyasası Kurulu'nun yediye yüz yirmi sekiz bir sayılı pay tebliğinin payları borsada işlem gören ortaklıkların pay sahiplerine yönelik bilgi formu düzenleme yükümlülüğü başlık yirmi yedinci maddesi kapsamında şirketimiz ortaklarından Ali Ercan, az önce göstermiştim arkadaşlar, yedi yüz on iki milyon lotu vardı. Çıkarılmış sermayemizdeki sahip olduğu B grubu paylardan toplam beş yüz yirmi sekiz milyon T L nominal değerli kısmı, yani beş yüz yirmi sekiz milyon adet demek arkadaşlar, unutmayın. Borsada işlem gören niteliğe dönüşmesi amacıyla düzenlemiş olduğu pay satış bilgi formunun onaylanması amacıyla yirmi üç Mayıs iki bin yirmi beş yani bugün Sermaye Piyasası Kurulu'na başvurduğunu şirketimize bildirmiştir. Pay satış bilgi formu düzenleyen ortağımızın ad, soyad ve sahip olduğu pay miktarı aşağıda yer almaktadır. Bakın arkadaşlar, pay adedi beş yüz yirmi sekiz milyon, nominal değeri de arkadaşlar beş yüz yirmi sekiz milyon T L. Bakın bazı arkadaşlar diyor ki kardeşim Türk lirası yazıyor. Bakın arkadaşlar her bir lotun muhasebesel değeri bir liradır. İstisnaları var mı? Bazen oluyor arkadaşlar. Ama normalde arkadaşlar bir T L olarak da düşünebilirsiniz. Nominal değer, nominal değeri gördüğünüz zaman aklınıza bir lot hisse gelsin. Hayırlısı olsun arkadaşlar diyelim ve grafiğe bakalım. Zaten patronun yani grafik diyor ki kardeş bu patron çok akıllı lan, tam böyle tepeden satıyormuş gibi bir görüntü var. Yani hayırlısı bakalım arkadaşlar. İnşallah aşağıya hisseyi vurdurmaz. Yani vurdurursa da çok ciddi sıkıntı olabilir. Çünkü beş yüz yirmi sekiz milyon adet demek şirketin yüzde on demek, küçük yatırımcıya satarsa çok ciddi sıkıntı olabilir. Ama toptan alış satış pazarında birilerine satarsa ve yüksek fiyatta satarlarsa arkadaşlar gayet de güzel olur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.